800 yıllık Anadolu Selçuklu Devleti eseri. Medeniyetimize nakış gibi işlenen kervansaray kültürünün köklü bir parçası. Türkiye'nin en büyüğü olan ihtişamlı Obruk Gölü'nün yanı başında tarihi İpek Yolu'nun önemli geçiş noktalarından biri. Karatay'ın bir başka güzelliği Obruk Hanı.
Turistler bu coğrafi yapıyı görmeye geliyorlar. Doğal bir yapı. Dolayısıyla biz bununla ilgili değişik çalışmalar da yürütüyoruz. UNESCO tarafından bu alanın tarihi mirasa, coğrafi mirasa dahil edilmesiyle ilgili de çalışmaları yürütüyoruz. Dolayısıyla bu Kızören Obruğu'nun görülmesi ve hemen bitişiğindeki Obruk Hanı'nın restore edilmesiyle çok doğal olarak görsel bir şölen sunmaya hazırlanıyoruz. Obruk Hanı'nın terasından Obruk Gölü'nü izlemek ayrı bir keyif olacak inşallah. Güneşin doğuşunu ve batışını, ovayı ve oradaki tarihi zenginlikleri görmek ayrıca güzellikler katacağına inanıyorum.